Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün bayağı geç oldu. Haberim var ama bunu paylaşsam iyi olur diye düşündüm. Arkadaşlar bugün eba TV televizyondan ayarlayamayan arkadaşlarımız için Play Store'a giriyoruz öncelikle. Buradan TRT izleme, TRT izle. Bunu indiriyoruz. İndirdikten sonra içine giriyoruz öncelikle. Evet. Burada kaydol veya da giriş yap demeye gerek yok. Bu adımı atla diyebilirsiniz. Ondan sonra burada eğitim var altta. Eğitime tıklıyorsunuz. İlkokul, ortaokul, lise. Ortaokula tıklayalım biz. Eba TV, ilkokul, ortaokul hepsi burada yer almakta. Videomuz buydu. Tanıtım amaçlıydı. Hepinize iyi günler. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay.